İnsanlar da biraz yalnızlaşıyorlar sanki. Yalnız kalmayı, tek başlarına kalmayı seviyorlar. Mesela 1+1 evlerin satışındaki patlama bize bunu yansıtmıyor mu?
Yalnızlık günde 2 paket sigara içmek kadar aslında toksik bir durum. Gallup'un en son yaptığı araştırmada dünyanın en mutsuz insanları yemeklerini yalnız yiyen insanlar.
Aa.
Yalnızlık bir tercih olabilir. İnsanın derinleşmek için, ortaya bir şey koymak için yalnızlığa ihtiyacı vardır. Anlam arayışındaki insan yalnızlığı tercih edebilir. Ancak yalnızlık bir hayat tarzı olduğu zaman bu olumsuz. Uzun yaşayan insanlara baktığımız zaman bunun için elimizde çok farklı ve çok değişik boyutları, parametreleri inceleyen araştırmalar var. Hemen hemen hepsinin birleştiği ortak nokta yakın çevre ile olumlu ilişkiler, geniş sosyal çevre.